Tabii işte biz hazırladık, imar planlarımızı yaptık, Büyükşehir Belediyesi'ne gönderdik. 8 aydır bizim köy imar planlarını bekletiyorlar. Tam 8 aydır. Niye? Bir nedeni yok. Biz böyle bir şey yapsak o kıyameti koparırlar. Ya arkadaş, köyde vatandaşımız kendi yerinde evini yapmak istiyor ya. Orada ahırını, orada deposunu, orada çocukları için, evlenen evlatları için bir ev yapmak istiyor. İmar planına göre yapmak istiyor. Hazırlanmış, sana gönderilmiş. Niye onaylamıyorsun ya? İşte bu zihniyet aynı. Ama onlar ne yaparsa yapsın, biz Silivri'deki köy imar planlarımızı inşallah ilk meclis toplantısında onaylayacağız. Silivri'miz artık su baskınlarıyla gündem olmayacak. Silivri'de buna ilişkin her türlü tedbiri alacağız. Derelerimizin ıslahını İSKİ olarak biz yapacağız. İSKİ'yi öyle bir hale getirdiler ki, bak kendi ağzından söylüyor. İSKİ diyor rezalet diyor. Kendi diyor kendi. Ya arkadaş, o İSKİ, o bizim gözümüz gibi baktığımız İSKİ'miz şu İstanbul'un altyapısını yeniledi ya. Birçok dere ıslahını yaptı. Sen de üstüne bir çivi çak da sen de yap. Bir damla su da sen getir ya. Bizim ancak yaptıklarımızı bozmaya çalışıyorlar. İşte inşallah biz Silivri'deki bu derelerin ıslahını yaparak artık Silivri'miz sel baskınlarıyla, su baskınlarıyla gündeme gelsin istemiyoruz. Ve burada üreticilerimizi, çiftçilerimizi, seracılarımızı destekleyecek çiçekçik bu anlamda burada çok daha yukarılara taşıyacağız. Çiçekçilik faaliyetleriyle alakalı alım garantileri vereceğiz. Hayvancılığı ilerletmek için yine bir mezbaha kuracağız ve burada alım garantili entegre tesisimizi İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak hızlıca kuracağız. Gençlerimizi unutmadık.
Gençlerimiz için yine onlara iş yapabilmeleri, istihdama katkı sunabilmeleri için paylaşımlı ofisler yapacağız. Ve yine köylerimizde arıtma tesisi olmayan hiçbir köyümüz kalmayacak. Tüm köylerimize arıtma tesislerimizi yapacağız. Yine Volkan Yılmaz Başkanımla birlikte bu hizmetleri hızlı bir şekilde yapan yolların, buradaki kentsel dönüşüm projelerinin, Silivri'nin ihtiyacı otoparkların yapılması için el ele vereceğiz. Gece gündüz çalışacağız. İstiyoruz ki burada Silivrili kardeşlerimiz mutlu olsun. Silivri'nin yüzü gülsün. Silivri'nin insanı, Silivri'nin gençleri geleceğe güvenle baksın istiyoruz. Biz bugüne kadar verdiğimiz tüm sözleri tuttuk. Sözümüzün eri olduk. Ve inşallah 31 Mart akşamı da bu anlayışla çalışacağız. Şimdi ben sizlere sözlerimi verdim. Ve sizlerden de bir söz istiyorum. Hazır mıyız? 31 Mart akşamı İstanbul'da yeniden İstanbul diyecek miyiz? 31 Mart akşamı Silivri'de Volkan Yılmaz diyecek miyiz? Peki 31 Mart akşamı Silivri'nin her köyünde, Silivri'nin her evinde, Silivri'nin her bir mahallesinde İstanbul'un muradı diyecek miyiz? Allah razı olsun. Biz de sizler için gece gündüz çalışacağız, koşturacağız, sizlere hizmet edeceğiz ve sizleri hiçbir o zor zamanınızda yalnız bırakmayacağız diyorum. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi.
Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Buyurun hep birlikte. Ya Allah, Bismillah. Hayırlı uğurlu olsun.